Evet dostlar, herkese merhabalar. Geçen hafta bildiğiniz gibi fren konusuna giriş yaptık. Bu da ikinci bölüm olacak. Bu bölümde daha çok arka frenden bahsedeceğiz. Ama önce isterseniz en etkili freni ne şekilde yapıyoruz? Bunu size bir kez daha altını çizerek belirtelim. Motosiklette en etkili frenajı mutlak suretle ön ve arka freni birlikte kullandığınız, yani kombine fren yaptığınız takdirde kullanırsınız. En kısa mesafede duruşu bu şekilde sağlarsınız. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Ve gelelim motosiklette diğer kullandığımız frene. Bu da nedir? Tabii ki geçen hafta biraz bahsettiğim motor freni. Özellikle Harley'de gerçekten motor freni son derece etkili ve güven içerisinde kullanabileceğiniz en güzel frenleme tekniklerinden bir tanesi de yavaşlamak anlamında kullanabileceğiniz etkili bir frenaj. Bu frenajı yapacağınız zaman ben şöyle bir tavsiyede bulunabilirim size. Motor freni yaptığınızda mutlak suretle arkaya aynadan bakıp kontrol etmenizde büyük fayda var. Malum ön ve arka freni kullanmadığımız için arka fren stop lambalarımız çalışmayacaktır. O yüzden arkanızdaki trafiğe bakıp gerekirse ön frene hafifçe dokunarak fren yaptığınızı belli etmekte fayda var. Özellikle ABS olmayan Evolution, Twin ve Twin Cam modellerinde gerçekten motor freni son derece etkili şekilde kullanacağınız bir frenaj haline gelmekte. Motor frenini yağışlı havalarda çok sık kullanabilirsiniz. Kaygan zeminde, mıcırlı yolda motor freni gerçekten son derece etkili bir fren. Bugün sizlere arka freni detaylı şekilde aktarmaya çalışacağım. Arka frenden bahsetmeden önce özellikle nerede kullandığımızı size biraz aktarmaya çalışayım. Arka freni öncelikle nerede kullanıyoruz? Kaygan zeminlerde, mıcırlı yollarda sıklıkla kullanabiliyorsunuz. Normal sürüşte de genelde ilk bölümde de bahsettiğim gibi özellikle Harley'de arka freni aktif olarak kullanıyorum. Ön frene ihtiyaç duyduğum takdirde kullanıyorum. Özel bir durum, acil bir durum veya sert bir frenaj yapmak zorunda kalmayacaksam ön frene fazla yüklenmeme gerek kalmıyor. Zaten kombine fren sistemi de bu konuda ekstra bize destek sağlıyor. Üst modellerde en azından durum böyle. ABS olmayan motosikletlerde de dediğim gibi esasen ağırlıklı olarak arka freni aktif olarak kullanıyoruz. Mıcırlı yolda özellikle ıslak zeminde arka fren yine bizim için esas kullandığımız fren haline geliyor. Şimdi isterseniz arka fren hakkında biraz detaylara girmeye başlayalım. Nasıl kullanıyoruz, ne yapıyoruz bunları aktarmaya çalışalım size. Arka fren konusunda Harley Davidson sahibi olarak şunu söylemek lazım. Evolution, Twin, Twin Cam sahibiyseniz eski teknoloji fren sistemine sahipsiniz demektir. Yani ön frenden pek bir beklentiniz olmasın. Kitapta yazdığı gibi Bu motorlarda ön fren işe yarayan bir fren değil. Size çok fazla yardımcı olan bir fren değil. Biz ağırlıklı olarak motor freni kullanıyoruz ve özellikle arka freni kullanıyoruz. Harley de bunu bildiğinden arka disk çapını genel olarak ön disk çapıyla eşit oranda yapmış. Yani bu makinede de olduğu gibi bunda 29 santimlik bir ön disk var. Arkada da 29 santimlik bir disk var. Bu da şu demek, ön fren kadar arka freni de kuvvetli. Ve Harley'in oturuş pozisyonu, ağırlık merkezinin aşağıda olması ve arka tekerin üstüne yük oluyor olmasından dolayı da bunun sonucu olarak daha doğrusu arka fren hakikaten aktif olarak kullandığınız bir fren haline geliyor. Çoğu yerde ön frenden çok arka freni kullanıyorsunuz. Gerçekten de yavaşlamak adına, yavaşlatmak adına etkili bir fren haline geliyor. Burada bilmeniz gereken nokta şu. Şimdi ön fren ne demiştik? Kitlersiniz, düşersiniz. Arka frende bisiklet kullananlar bu konuda biraz daha tecrübeli oluyorlar. Kitlediğinizde arka freni, arka teker kuyruk vurma dediğimiz bir hareket yapar ya da argo tabiri de kıçatma hareketi yapar. Bu kıçatma hareketi de genelde ön tekeri takip şeklinde oluşur. Yani ön tekeri takip eder ama sola ve sağa yalpatmaya başlarsınız. Şunu bilmeniz lazım her şeyden önce. Arka tekeri kilitlediğinizde aslında tutuş özelliğini kaybetmiş, frenaj özelliğini kaybetmiş oluyorsunuz. Adı üstünde aslında bir kayma eylemi gerçekleşiyor o esnada. Frenaj anlamında bir kayıp söz konusu. Lastiğinizin durumu bu anlamda son derece önemli hale geliyor ve tabii ki zemin de çok önemli hale geliyor. Biz kuru havada güzel bir asfaltta olduğumuzu varsayarak anlatırsak arka tekeri kilitlediğiniz nokta uyguladığınız güçle de doğru orantılı. Şimdi yeni bir lastiğiniz varsa, 3 yılı doldurmamış bir lastik kullanıyorsanız atıyorum %70, %80 fren bile uygulasanız arka tekeriniz kilitlenmeden gerçekten çok güzel, stabil bir frenaj yapıyor. Ama atıyorum %80'lere geldiniz, güç olarak %80'lik bir güç uygular hale geldiniz veya %90'lık bir güç uygular hale geldiniz. Artık arka teker bu anlamda size destek çıkamıyor ve tutuş kaybından kaynaklı kilitleniyor. Kilitlendiği zaman kaymaya başlıyorsunuz. İşte bu kayma, yani kuyruk vurma hareketi o esnada ortaya çıkan bir hareket. Ön tekeri normal şartlarda takip eder. Yalnız burada şunu da belirtelim. İki konuda çok dikkatli olmanız lazım. Şimdi 40-50 kilometreye kadar Bu kuyruk vurma hareketi stabil ve kontrol altında durabilir. Ama motosikletin dik konumda olduğunu yine varsayıyoruz. Yani bütün bu anlattıklarımız motosikletin dik konumda olduğu konumlar için geçerli. Ve zemininde normal asfalt ve kuru olduğu varsayarak söylüyorum. 40-50 kilometre kadar bu hareketi yapacaktır. Kuyruk vurma hareketini yapacaktır. Ve size çok fazla bir kontrol kaybı yaşatmayacaktır. Evet, mesafeyi uzatacaktır, duruş mesafesini, ama kontrol kaybı anlamında, düşmeniz anlamında kazaya sebebiyet verecek şekilde bir etkiye sebebiyet vermeyecektir. Nerede verebilir? Kuru zeminde. Lastiğiniz çok çok kötüyse, çok eski bir lastik kullanıyorsanız, evet, bu kuyruk vurma hareketi artık yan vermeye, deyim yerindeyse yanladım diyoruz bazen, biliyorsunuz. Bir baktım kıç yanıma gelmiş, arka teker yanımda gidiyorum. Böyle durumlar söz konusu olabiliyor bazı arkadaşlarda. İşte bu neyle ilgili? Düşük hızda giderken dahi lastik çok kötüyse hiçbir tutuş sağlayamadığından dolayı komple yana doğru atabilir kendini. Bunu da daha çok aslında yüksek süratlerde yapar. Yani 50 kilometrenin üstünde, mesela 80 ile 100'le otobanda gidiyorsunuz. Bir şey oldu, frene asılmanız gerekti. Arka frene yüklendiniz doğal bir tepki olarak. O hızlarda 100'le giderken frene bastığınızda arka tekeri bir de kilitlediyseniz, işte o zaman o hızın da etkisiyle motosikletiniz komple arka tekeri yana alabilir. Peki böyle bir şey olduğu zaman ne yapacağım? İlk önce bundan başlayayım isterseniz. Bunu biz düz giderken frene bastığımızda, kilitlediğimizde eğer bu arka taraf benim bulunduğum noktaya doğru gelirse, yani benim sağıma doğru kayarsa, benim yapmam gereken ilk hareket şu. Sağ gidon kırmak. Komple gidonu kırmam lazım. Bu bana şunu sağlar. Ön tekerin dönüş açısıyla arka tekerimin geldiği açı aynı istikamette olduğu için motosiklet şu pozisyonda ileri doğru hareketine devam eder. Geriye doğru kayıp düşme riskinizi ortadan kaldırır. Ama bu nereye kadar biliyor musunuz? Arabadan farklı olarak şöyle bir şey yaşayacaksınız. Böyle bir durumda karşılaşırsanız, yani arka freni 80 ile 100'le giderken, 70 ile giderken atıyorum kilitlediniz. Komple sağa doğru geldi. Siz komple gidonu kırdınız. Başınıza gelecek olan nokta şu olacak ilk başta. Motosikletiniz geriye doğru yatmaya başlayacak. Bunun sebebi şu. Arabadan farklı olarak bizim motosiklet lastiklerimiz bu şekilde oval. Yani şöyle bir şekli var. Siz şimdi fren yaptınız. Gidonu da bu tarafa kırdınız.
Geriye doğru, yani yana kullanır hale geliyor. Sanki viraj alıyorsunuz gibi düşünün. Böyle bir hissiyat yaşayacaksınız. Motosiklette şöyle geriye doğru yatıyorsunuz. Bu da arka tekerleğinizin yatış açısıyla doğru orantılı. Ama bu size hissiyat olarak şöyle geriye doğru gitmek anlamında geliyor. İşte burada paniklemezseniz motoru kontrol altında tutma şansınız var. Benim başıma iki kez geldi. Bu yüzden bunu size aktarıyorum. Bu tecrübeyi de yaşarsanız, başınıza gelirse en azından fikir sahibi olun diye söylüyorum. Bu şu demek değil, komple arkayı kızaktınız, makine bir anda altınızdan kayıp gitti. Artık ona yapacak bir şey yok zaten ama benim anlattığım şey başınıza gelebilir. Geldiğinde de yapmanız gereken hareket size gösterdiğim gibi, eğer sola kıç attıysa makine, yanladıysa sola doğru gidonu kırmak bu şekilde, sağa kıç attıysa komple gidonu sağa kırmak. Hemen başınıza gelecek şeyi tekrar ediyorum. Geriye doğru meyilleneceksiniz. Burada da kontrol kaybı yaşamamanız için yine ön freni kademeli olarak sıkmaya devam edeceksiniz. Çünkü aslında motosikletiniz düz bir istikamette ilerliyor olacak. Peki böyle bir pozisyondan nasıl kurtulacağız? Onu da anlatalım. Makine yanladı, sağa doğru geldi. Ön frenle de destekleyip yavaşlamaya çalışıyoruz. Arka fren halen basılı vaziyette tutuyoruz. Yavaşlamak adına bunu yapıyoruz pozisyonda. Yapmanız gereken hareket gazı açmak arkadaşlar. Hızlıca gazı geri açıyorsunuz ve freni bırakıyorsunuz. Bunu yaptığınız anda arka teker tekrar dönüşü yakalayacak ve komple arkaya kendini geri atacaktır. Ama bu dediğim gibi artık hızınız düşük olduğu noktalarda yapacağınız bir çalışma. 30-40'lara falan düştüğünüz için varsayarak söylüyorum. Ancak o tür bir durumda işe yarar. Şu durumda işe yaramaz. Onu da söyleyeyim. 100 km hızla gidiyorsunuz. Arka freni kilitlediniz. Sakın arka freni bırakmayın. Şimdi diyeceksiniz ki neden bırakmıyoruz? 100 km hızla giderken acil bir durumda fren yapmak zorunda kaldınız. Acil durum frenlemesi yapmak zorunda kaldınız. Ön frene de yüklendiniz. Arka frene de yüklendiniz. Ön freni kilitlemediniz. Düşmediniz yani henüz. Ama arka fren kilitlenmiş durumda. Kızaklıyorsunuz, yani kayıyorsunuz. Bu noktada eğer arka freni bırakırsanız dönüş hızları ön tekerle arka teker arasındaki farktan dolayı sizi motor üstünden atar. Bunu size şöyle açıklamaya çalışayım. 100 km hızla giderken frenaja bastık. Arka teker atıyorum 70'lerde 80'lerde kilitledi. Siz de paniklediniz, ayağınızı frenden çektiniz. Arka teker sıfır hızda. Ön teker 80'de. Sizin üstünde durma gibi şansınız yok. Makine size arkanızdan kıçınıza deyim yerinde tekmeyi koymuş gibi fırlatır atar yani. İşte o yüzden arka freni bırakmadan frenaja devam etmeniz lazım. Nereye kadar?
Bana sorarsanız benim tecrübe ve deneyim şunu söyler. 30-40 kilometre ininceye kadar arka freni bırakmasanız da olur. 30-40 kilometre gelince arka freni bırakabilirsiniz. Eğer koşullar uygunsa. Çünkü 30-40 kilometreye kadar olan hızlarda arka tekeri bıraktığınız anda kıç atar, kıç toplar ve devam edersiniz. Bu size çok büyük bir problem yaratmaz. Acil durum frenleme çalışmalarını zaten 40 kilometre, 50 kilometreler gibi hızlarda yapıyoruz. Bu kuyruk vurma hareketini orada birebir yaşıyorsunuz ve stabil olarak freni bıraktığınızda devam edebiliyorsunuz. İşte bu pratikler size avantaj haline geldiği noktalardan bir tanesi de bu oluyor. Bazıları diyebilir ki işte arka teker kilitlendiğinde durana kadar arka tekeri sakın bırakma. Ben böyle demiyorum işte. Fark burada. Ben bırakın demiyorum. Ben bırakabileceğinizi söylüyorum. Bu neyle ilgili? O anki koşullarla ilgili. Yani bırakacaksınız, bırakmalısınız demiyorum. Bakın çok önemli bir fark var burada. Bırakırsanız da arka freni sizi üstünden atmayacaktır. O hızlarda, 30-40 kilometre hızlardan bahsediyorum. Üzerinden atmayacaktır. Çünkü ön tekerinizin hızı da 30-40 kilometreye düşmüş olacak. Dolayısıyla arka teker kuyruk vursa bile gazı verdiğiniz anda tık tık toplayacaktır kendini. Bu tamamen o anki koşullarda sizin değerlendirmenizde doğru orantılı bir şey. Ama en başa dönecek olursak yüksek hızla giderken arka tekeri kilitlerseniz hızınız iyice düşene kadar arka freni sakın bırakmayın. Tekerlekler arasındaki hız farkından dolayı kesinlikle üzerinden atacaktır motosikletiniz. Özellikle racing motosiklet yarışlarını falan izlerseniz bu kazaları daha sık görürsünüz. Bu üzerinden atma olayını daha iyi yakalarsınız. Harley Davidson'da gerçekten de arka fren diğer motosiklet tarzlarına göre destek ve dengeleyici frenden biraz daha ötede, durdurma gücüne daha yüksek bir frenaj size sunmakta. Biz Harley sahipleri olarak o yüzden arka freni daha fazla kullanıyoruz. Kullanabiliyoruz daha doğrusu. Dediğim gibi bir GS'de asla veya bir Enduro'yla bir Adventure'la Harley'i aynı kefeye koyamazsınız. Duruş karakterleri de, sürüş karakterleri de farklı. GS'in arkada şu kadarlık bir diski var arkadaşlar. O makine tabii ki arka tekeri kitleme aşaması çok da erken olacaktır. Bu makine, atarak söylüyorum, 50 kilometrede arka tekeri kitlemeyebilir. Ama GS 50 kilometrede arka tekeri kitleyebilir. Çünkü Dönüş çapı çok küçük olan bir disk kullanıyor. Bununsa şöyle 29 santimlik ön diskle aynı çapa sahip bir diski var. Ve ağırlık merkezi aşağıda ve geride. GS gibi yüksekte ve önde olan bir ağırlık merkezine sahip değil. Bu Adventure, Cross, Enduro'ların hepsi için geçerli. Her şeyin temelinde aslında fren konusunda koşullar birbirinden çok farklı, tecrübe, deneyimler birbirinden çok farklı. Motosikletlerin teknoloji ve kullanım tarzları ve özellikleri birbirinden çok farklı olabilir. Tüm bunların hepsi sizin frenaj karakterinizi ve frenajda kullanmanız gereken yöntemlerde değişiklikler gösterebilir. Temel olan tek bir şey var. Ön fren motosikleti durdurur. Ön freni eğer kademeli olarak çekmezseniz ön tekeri kilitler ve düşersiniz. Arka tekeri kilitlerseniz kuyruk vurma hareketi yapar. Ön tekeri takip etme eğilimi gösterir. 100 km gibi bir hızlarda giderken arka tekeri kilitlerseniz arka tekeri kesinlikle bırakmıyorsunuz freni. Ön frenden en büyük farkı bu. Ne demiştik? Çünkü ön frende eğer kilitlerse anında bırakmanız lazım. Yani bu mikrosaniyelik bir olay. Refleksiniz, şansınız, zeminin durumu, lastiğin durumu falan bunlar çok büyük etken tabii. Şanslıysanız, hızlı bir tepki de verdiyseniz sizi şöyle sallayacaktır ama devrilmeden gitme şansına sahip olabilirsiniz. Buna karşın ön fren kilitlediğinde bırakmakta gecikirseniz düşersiniz. Aynı şekilde gidon dönükken ön frene dokunursanız düşersiniz. Gidon dönükken eliniz mutlak burada olması lazım. Bu çok önemli detay. Ama şu pozisyondayken arka freni kullanabiliyorsunuz. Aradaki farkı görün diye söylüyorum. Anlayın diye tekrar üstünden geçtim. Arka fren hakkında ekleyeceğim son iki nokta da şu. Arka frenler özellikle ıslak zeminde bana göre daha güvenilir frenlerdir. Ön fren bu anlamda biraz daha riskli hale geliyor. Dediğim gibi kilitlenme durumunda kontrol kaybı yaşatmasından dolayı. Ama arka fren bu anlamda daha güvenilir bir fren haline gelmekte. Tabii bütün bunları ABS olmayan motosikletler için konuşuyorum. Artık günümüzde Avrupa standartlarında araçlar üretildiği için Türkiye'de buna dahil üretilen tüm motosikletlerde ABS sistemleri var. Ama eski model kullanıyorsanız ABS yok ise, kombine fren sistemi yok ise veya viraj ABS sistemi yoksa bütün bunları biliyor olmanız lazım ki doğru frenajları yapabilirsiniz. Arka fren konusunda avantaj diyebileceğim bir noktada ıslak zemin gibi mıcırlı yollarda da, özellikle tıraşlanmış yollarda, İstanbul'da dahi çok karşımıza çıkan bir nokta mesela yol karakteri. Arka fren daha güvenli bir duruş sağlar. Mıcırda ön fren kullanamazsınız. Arka frense daha stabil bir duruş yapmanıza, daha kontrollü bir duruş yapmanıza olanak sağlar. Tıpkı ıslak zeminde olduğu gibi. Bunu da bilmeniz gerekir. Etkili olanı Stabil olanı, güvenli olanı ön ve arka freni ortak kullanmaktır. Bunu sakın unutmayın. Her zaman için ön ve arka freni birlikte kullanacaksınız ve ön fren esas durdurma gücüne sahip olan fren olduğunu bileceksiniz ve bunu da kademeli olarak kullanmanız esas. Bunda yani ön frende ne kadar başarılı olursanız, kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi bir duruş mesafesine sahip olursunuz. Özellikle ABS olmayan motosikletlerde bunu sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde ABS hakkında bayağı tartışmalı olan bazı konuları size aktaracağım ve özellikle de acil durum frenlemesi hakkında size detaylar aktarıyor olacağım. Görüşmek üzere efendim.